Merhabalar. Ne yapıyoruz?
Şimdi karıştırıyorum kendimi.
Saykan dinleyelim mi?
Şşt, kedi girdi.
Kameram mı kötü çekiyor? Ben de YouTube'a video yüklüyorum Dilek abla.
Ne?
YouTube'a video yüklüyorum. YouTube.
Yok, ben işte hiç telefon özürüyüm, ben anlamıyorum.
Nasıl ya, nefis ev yemekleri falan bakmaz mısın hiç? YouTube'dan.
Ben işte böyle fotoğraf çekiyorum. Ben
YouTube'dan bir şey bakmıyor musun sen? Yani YouTube'dan.
YouTube, Instagram falan.
Yok, hayır, izliyorsun YouTube.
Hiç işte YouTube
Yok mu? Bak şu.
hepsi vardır bende.
Ay bu değil. Aa, YouTube'un yok. Neden YouTube'un yok?
Ay bir oy.
Bakayım bir te Temun bile var, YouTube'un yok.
Aa, her şeyim var, YouTube'u bilmiyorum işte. <laughs>
Nasıl olmaz ya? Candy Crush falan. <laughs>
Yani işte benim telefon bozuldu mu bütün yaptıklarım gidiyor.
Ama bu Android ya. Ben buna bir dakika. Ha, bir dakika bakalım.
Ben işte kendim pazarlamayı bilmiyorum. Yaptıklarımı, <laughs> şimdiye kadar yaptıklarım mutfağımı görseler.
Aç. Ha. Biliyorsundur ya. YouTube bak varmış. Hayır teşekkür ederim.
Ha YouTube.
YouTube.
YouTube'dan ben diziler <laughs> izliyorum kadar.
Ha, ben de video çekiyorum YouTube'a işte.
Ha işte Volkan'ı dinlerim. E YouTube'da ne var?
Ya. Ben oraya video atıyorum. O yüzden şu an video başlattım. Aha, çekim yapıyorum.
Çekim yapıyorsun.
Bunları sonra koyuyorum, birleştiriyorum. Böyle kendimde anılar diye sayfam var.
Vay ya işte ben bak e, bu çok, çok kötü.
Evet. Seni de çekebilir miyim?
Yarın akşam.
Şöyle yarım, yarım çekeyim.
Yarın akşam.
Şimdi şöyle
Baksana bu kadar döküntü.
Hayır, sen her hali, <laughs> her haline güzelsin değil mi öyle?
Selam verebilirim. <laughs>
Arkadaşlar Dilek abla nefis yemek lezzetlerinden daha güzel yemekleri var, mezeleri var.
Ben selam.
Umarım bir gün dükkan açarsın.
Dükkan yani bilmiyorum. Ben <laughs> böyle herkese duyuruyorum. Gittiğim yerde, çalıştığım yerde.
Evet.
Dükkan geçti benden kızım. <laughs> Hayatı yaşamak istiyorum.
Hayat, evet, hayatı yaşamak istiyor Dilek abla.
<laughs> Evet.
Mesaj verelim mi? <laughs>
Evet. Ekran, şey evrene, ekrana, <laughs> ekrana, evrene yolluyoruz.
Evrene. Evrene mesaj.
Yeni ay geldi, evrene yolluyoruz.
Evet. Evet. Arkadaşlarıma bu videoyu izlesem şey derler. Sen de kendin gibi birini bulmuşsun.
Evet.
Ben de öyleyim.
Ama benim bir de bonus halimi görmeleri <laughs> lazım.
Evet.
Yarın akşam çekelim ama inşallah.
Tamam. Tamam.
Burada şey yaparsam bir giyineyim. Çünkü yorgunluğumu atayım.
Tamam. Ama yarın akşam burada mısın?
Bu birkaç gün buradayım.
Buradasın.
Geçmişimi unutmak istiyorum.
Tamam, bekle.
Ee, ortadan kes. Hayır, bana ne? Bana ne?
İstediğin yerde dur o zaman. Sen kesmiş olacaksın.
Tamam.
Ama şöyle.
Tamam.
Desteği tut. Yavaşça kaldır. Kaldır. Son kararım mı?
Hayır, burası değil.
Tamam, biraz daha bırak. Son kararım mı?
Tamam. Son karar.
Bak Okan. Bak.
Ben bu videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Sen neden böyle uyuyorsun? Bebişkoş. Dişe bak. Elimi soksam ne yapar acaba? Isırır mı? Çok tatlı. Kolay gelsin.
Vareke olarak geldiniz galiba, değil mi?
Evet.
Haberin yok.
Teşekkürler. Say hi.
Hi. <laughs> Ya bütün videolar benim sakarlıklarımla oluşuyor ya. Nasıl iyi misin? Dur güneş gözlüğümü.
Hadi tak bakalım.
Ee, ben bir ıstakozum. Fark ettiğiniz üzere şöyle.
Hı hı.
Yaklaşık beş saat <laughs> falan güneşleniyorum herhalde. O sırada sen güneşten korunmaya çalışıyor.
O sırada ben.
Two types of girl. Bakalım var ya.
YouTube kanalım var benim ve ben bir arkadaşa bunu söyledim. Benimle çok dalga geçti bayağı. Sonra videomu açtı, izledi ve şöyle iki x'te falan izledi böyle.
Ya nasıl izleyeyim? Sos yapıyorum o sıra.
Ya Kaan zaten her şeyde dalga geçer. Şey, boş ver.
Nasıl yaparız? Olur abi, kaç dakika yönlendiriyorsun?
Aslında şey diye bırakıyorum ya, anı. Just anı yani.
Öyle dedin ya ben sana zaten.
Aynen, evet.
Abi yönlendiriyor. Orhan şekli.
Arkadaşlar, merhaba. Ben sizinle konuşmadım. Bayağıdır konuşmuyorum. Kendimle, kendi geleceğimle bayağıdır konuşmuyorum. Unuttum çünkü çalışmaktan, yorgunluktan ve türevli şeylerden. Çok yüksek saatler, mesaisel saatler <laughs> çalıştığım için şu an Alaçatı'dayım. Evet, dışarı çıktım, arkadaşlarımla buluşacağım. Of.
Damn girl. Bunu, bunu geçen seneki Aleyna'ya gösterseydim, deseydim ki bir sene önceki, tam olarak bir sene önceki halime Aleyna bak tatlım, seneye Çeşme'de Alaçatı'da bir yerde çalışacaksın, şunları şunları yapacaksın. İnanmazdı. O yüzden bir sonraki senem de böyle muazzam güzel olacağı için kendimi şimdiden tebrikler ediyorum. İyi ki varım. İyi ki, iyi ki varım. Gerçekten iyi ki varım. Çok mutluyum kendi adıma. Bunları yaptığım ve evet, bu benim için bir başarı arkadaşlar. Belki sizin için olmayabilir, bilmiyorum. Nasıl gördüğünüze bağlı olarak değişir ama ah, benim için ee, <laughs> yani her şey, Allah bir dakika, bye.